Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Herkesin sevdiği ve beğendiği oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yine muhteşem ve göz alıcı görüntüler geldi. İki başarılı oyuncudan harika ve özel tatil görüntüleri sosyal medyada büyük ses getirdi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen muhteşem tatil fotoğrafları ve iddialı görüntüler sizlere özel kanalımda.